Evet arkadaşlar, 5 Kanka oynuyor kanalından herkese hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Ben Arda Kaan. Arda Oynarken diye bir kanal var zaten biliyorsunuz. Şimdi bu 5 Kanka oynuyorda ne yapacağız? Hemen oraya geçeyim. Şimdi 5 Kanka oynuyor'daki kişiler şöyle göstereyim. Zaten 3 elden oynuyoruz'un 2 kişisi ben ve bizim hattımız oyun ve falan filan isimli bizim arkadaşın yani iki tane kanalı var. Onun kanalına abone olabilirsiniz. 3 elden oynuyoruz'a abone olabilirsiniz. O olacak. Bir de sürpriz bir kişimiz var. Bunun ismini şu an söylemeyeceğim. Ha, bu arada 3 elden oynuyoruz'daki Baha ve Mustafa olacak. Musti Reis. Çünkü diğer şey falan filan ve hattımız oyun olan kişi de Mustafa. O yüzden birisine Musti diyoruz, birisine Mustafa diyoruz. Neyse. Yani 3 elden oynuyoruz şu. Biraz yavaş. Evet şu. Zaten genellikle Minecraft çekiyorlar. Şimdi bu kanalda biz ne yapacağız? Bu kanalda hemen söyleyeyim. Mesela GTA serbest modlar, MTA San Andreas, Minecraft. Sonrasına başka ne yapacağız? Başka mod tanıtımları olacak. Multiplayer Survivor olacak. Creativity olacak. İcatlar olacak. Ha, şunu da söyleyeyim hemen. Bundan sonra bize tepki göstermeyin. 3 elden oynuyoruz. Belki olmayabilir. Çünkü arkadaşların 3 elden oynuyoruzdan başka 2 veya 3 tane daha kanalları var. Şu an tam emin değilim. 2 veya 3 tane daha kanalları var. O yüzden şimdilik bir şey olmayabilir. Şimdi tam bir şey söylemeyeyim. Sonra yorumlarda bize bir şeyler demeyin. Şimdi şeyleri şuradan bir durduracağım artık. Durdururum da niye durdururum ben de bilmiyorum. Şeyi büyüttüm biraz. Evet arkadaşlar, iyi seyirler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.